Dedi ki yeni belediye başkanı AK Partili, eski AK Partili Mesut Akbıyık, Dincer Orkan dört yüz yetmiş dört milyon borç bıraktı dedi. Ama bırakıl-, bırakırken de malları satmamış, bana da bunları bırakmış diyemedi. Söyleyeyim ben size dört tane, e, önceden beri söyledim, dört madde sayacağım. Bakın neler bırakmış. yirmi iki milyar yedi yüz milyon liralık güneş enerjisi yapmış. Güneş enerjisini satıyorlar. Kullandığı elektriği düşüyor, üstüne para alıyor. Bir yıl sonra da borcu bitiyor. Bana gelen bilgi. Cevap hakkını kullanabilir Mesut Akbıyık. Varsa eksiği fazlası kullanabilir. Bugün yirmi iki milyar yedi yüz milyon lira beş yıl içinde Mesut Akbıyık'ın böyle bir enerji sistemini yapacağını ben tahmin etmiyorum. Mümkün değil diyorum daha doğrusu. Bu bir. İkincisi, Mesut Akbıyık neyi buldu kucağında? Hazır kamyonlar alınmış. İki sene, üç sene önce Balıkesir'in Bursa yolu, İzmir yolu, Çanakkale yolu kapandığında bütün, e, kepçeler, bütün kepçeler, e, ona bağlı dozerler neyse hepsi o yollara gitti. Köy yolları geç açıldı. Ondan dolayı Dincer Orkan o günkü tarihte belediye başkanı makine parkını yeniledi. Bu arada tekrar ihaleye gitmedi. Çöp şirketini feshetti, ihalesini günü doldu, yenisini yapmadı. Bunların yanında birçok kamyon aldı. Bugün kamyonun tanesi dört buçuk milyon. Bize gelen bilgilerle kırk kırk beş tane diyorlar. kırk beş otuz neyse ama yeniledi. Bunlar da bir, en az üç beş yüz bin lira para. Ne etti? iki mi? üç. Şimdi üçüncüde on dört katlı, on yedi katlı dedikleri Maltepe Mahallesi'nde olması lazım. Toygar'da. Ya Toygar ya Maltepe Mahallesi'ne geçen o iki tane uzun katlı yer var. Neyse o yerde, e, yandakiler imar planları için durdurma kararı, yürütmeyi durdurma kararı aldılar. Ama imar planı açıldığında, imar planı belediyeden geçtiğinde Mesut Akbıyık milletvekili adayı oldu ve Karesi de belediye başkanı, belediye meclis üyesiydi. Şimdi buradan soruyorum. Ya arkadaş, madem sen buna karşıydın, niye yok askıdayken itiraz etmedin? Belediye meclis üyeliği yaptın, siyaset yaptın, niye itiraz etmedin? Şimdi siyaset mi yapıyorsun? Peki yirmi altı dükkan, şey yirmi altı daire dört dükkanı almışlar oradan. Dincer Orkan satmamış bak. Para da almamış arsa payının. Sana bırakmış. Az almış, çok almış diyorsun. Temele yüksek harcama yapıyorlar. Şartlar onu getirmiş. İhaleye girme, o girmiş, kazanmış. Peki ruhsat Karesi Belediyesi'nin arkadaşlar. Müteahhidin değil. Bakın ben buradan söz, sesleniyorum. Yer ruhsatı, inşaat ruhsatı Karesi Belediyesi'ne ait.
Sen o zaman bunu yıkarsan veya durdurursan müteahhitin zararını ödediğin zaman, yani müfettişler sana kamu zararı çıkarttığında ben buradan sesleniyorum. Mesut Akbıyık'ın cebinden ödesin. Yani bu kamu zararını takipçisi olacağız. Eğer kamu zararı olursa kamu zararı yaratan başkandan tahsil edilmeli diyorum. Evet, hodri meydan. beş yıl boyunca bu zarar herhangi bir şey olursa ben tahmin etmiyorum da sen onu yarın öbür gün yargı itiraz ettiler tahmin ediyorum Büyükşehir'de. Çünkü yan tarafta Büyükşehir'in de zararı oluyor. O düzey, o güzergahta hepsi on dört on yedi katlı olduğunu öğrendik. Büyükşehir'in de çok büyük zararı olduğunu öğrendik. Ondan dolayı mahkemeden geri döner bu iş, çünkü daha önce imar planları onaylanmış, itiraz eden olmamış. Ama diyelim ki iptal oldu, yıkıldı etti, cebinden öder. Ve takip edeceğiz beş yıl içinde. İki, eğer ki yıkılmadı, yirmi altı tane daireyi, dört dükkanı nasıl bugün buraya geldik? Villaları satışa çıkarttın. Bak bu üçüncü maddeyi söyler, yirmi altı dükkanı satacaksın. Ben söylüyorum. Buradan herkese söylüyorum. Orasını on yedi katlıyı satacak. yirmi altı daire dört dükkanı satacak. Benden peşin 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 söylüyorum. Çıksın satmayacağım desin kamuoyuna, takdir edeceğim. Satacak. Çünkü para yok. Bulamıyor parayı. Yani hazırlıklı gelmedi. Zaten adaylar kesinleşiyordu. Son anda adayı geri çektiler. Mesut Akbıyık'ı getirdiler. Ahmet Akın'ın ve emeklilerin sayesinde belediye başkanı oldu. Şimdi üç tane. Oradaki yirmi altı dükkan. yirmi altı daire dört dükkan. Gelelim buraya. Burada on dört tane villa olduğunu öğrendik. on bir tanesini satıyor. Karesi halkı. Oy verdiğiniz Mesut Akbıyık hiçbir yer satmayacağım dedi. Bize gelen bilgilerde. Şimdi hemen geldi. Üçüncü ayda oldu. Bir har-, arturt yaptı bizlere telefonda. Yetmedi. Kamuoyu, gazeteciler şunu almış bunu almış dedi. Hemen kendi sattı. Satıyor. Bugün yarın satışı var villaların. Ekonomik durgunluk var. Piyasa durgun. Piyasa değerinin altında. Niye satıyorsun arkadaş ucuz ucuz? Bekle. Piyasa normale dönsün yüksek fiyatla. Bunlar senin kendi malın değil Mesut Akbıyık. Milletin malını ucuza satma. Bekle bir sene. <coughs> Bir sene bekle arkadaş, bir sene. Piyasa normale dönsün. Milletin malını yüksek fiyatla sat. Yazık değil mi bu milletin parasına?
Harturt yapmasına benzemez. Villaları satıyor arkadaşlar. Göreceksiniz, hepsini satıyor. Satmaya geldim, herkes belediye başkanlığı yapar. Ahmet Akın, bizler de dahil Mesut Akbıyık'ı getirmekle demek ki destekleme hata yapılmış. Neden? Arturt'u her şey bir tarafa, devamlı satan belediye başkanı belediye başkanlığını düzgün yapamaz. Belediye başkanı planlı bir şekilde borçlarını öder, satmaz, üstüne koyar. Ama Mesut Akbıyık geldiği gibi on bir tane villayı satıyor, kamuoyu, bilhassa Karesi halkı duysun. Evet, bizim yayınlarımız her cuma saat yazın on dokuz, kışın yirmide, pazartesi günü on birde, kışın on ikide, yani kışın bir saat daha ileri alınıyor. Bizi izlemeye devam edin. Daha sonrası sosyal medyadan Ege Gündem Gazetesi'nin sayfasından takip edebilirsiniz. Ege Gündem sayfasına girdiğinizde de paylaşmanızı rica ediyorum. Yayınlarımız devam edecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.